Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber genel bir piyasa analizi yapacağız. Daha sonrasında BitTorrent'e bakacağız. BitTorrent'e bakmamdaki sebep çok fazla kişi merak ediyor. Çok fazla kişi içeride kaldığı için e, tekrardan detaylı bir analizini yapmak istedim. Akşam da üç tane coin analizi gelecek. Bu coinlerin hangisinin olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha seçmedim. Bütün yorumlara bakacağım. Hangisi daha çok isteniyorsa onun analizini yapacağım. Her gün bu tarz güncel içerikler çekiyorum. Bunlardan da faydalanmak için kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Twitter'dan da takip edip canlı yayınlarımızın haberine ulaşabilirsiniz. Canlı yayınları her akşam yapıyoruz. E, orada da paylaşıyorum. Telegram'da da paylaşıyorum. Yani nereden takip etseniz bir şekilde e, bildirim alacaksınız arkadaşlar. Şöyle genel olarak bir duyuru yapacak olursam sıfırdan eğitim serimiz var. Katıla özel sıfırdan eğitim serisi grubuna katılarak bu eğitimlerden faydalanabilirsiniz. Eğitimlerde Binance kullanım eğitiminden başladık. E, CoinMarketCap kullanımı, kripto para analiz yardım siteleri ve bu siteleri kullanarak e, kripto para nasıl analiz edilir? Bunları öğreneceğiz. E, dersler devam ediyor. Sürekli günlük atmaya çalışıyorum. Genel olarak da temel eğitimden sonra teknik eğitime geçeceğiz. TradingView eğitimine. Toplam elli video olacak arkadaşlar. E, bundan faydalanmak için katıldan sıfırdan eğitim serisine e, katılabilirsiniz. Buradaki bütün videolara ulaşabileceksiniz ve benimle de birebir iletişime geçebileceksiniz. Eğitimle ilgili sorular için yanlış anlaşılmasın. Ufaktan bir Bitcoin'e bakacağım. Akşam bunun detaylı analizini yapacağız ama şimdi ufaktan bir anlatmak istiyorum. E, BitTorrent'i analiz etmeden önce bizim için önemli çünkü Bitcoin. Şöyle genel olarak bakıldığı zaman e, dün akşamki yayında aslında e, panik yapılmaması gerektiğini dile getirmiştim. Çünkü günlük kapanışımız daha gelmemişti. E, yine bize bir fake attı. Yani çoğu insanı şurada elediler ve yukarı yönlü vurdular B T C'yi. E, yukarı yönlü kapanışlarda da elli üç iki yüzün üstünde kapattık. Bu bizim için çok olumlu. Şu anda tonde markımızda yeşil iki yakmış durumda. E, şurada mumun üstünde bir kapanış gelirse yukarı yönlü ben elli altıları deneyeceğimizi düşünüyorum bugün. E, umarım ki böyle bir şey söz konusu olur. Şu anda birazcık e, sıkıntılı durumda, bir satış bir e, alış geliyor. Yani bir yeşil bir kırmızı yakıyor. E, otuz dört dakika kaldı. Umarım ki dört saatlik mumu e, yukarıda kapatır. Benim için de olumlu olur. Yani buradan e, altcoin'ler daha da e, fazla e, yükselme ihtimali vardır. Eğer kırmızı mumla aşağı doğru bir hareket görürsek de ben elli üçün altına düşmememiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Yani elli üç bizim için artık son kale olmalı. Çünkü bunu teyit ettik. Bakın burada teyit ettik ve yukarı attık. Yani artık düşmemesi gerekiyor bu konumlara. E, umarım ki e, düşmez diyerek şöyle E M A değerlerimize bakmak istiyorum. Şu anda e, yüz günlükten bir test yemiş durumdayız. Yani buradan artık red yedik. E, bunun üstüne de daha çıkamadık. Bakın hiçbir zaman bunun üstüne kapanış yapmadı. Eğer bir, bir günlük kapanış görürsek yüz günlüğün üstünde tam anlamıyla sıkıntının e, bitme ihtimalini konuşabiliriz. Burada artık stabillik görürsek de altcoin'lerde biraz daha fazla yükselişler gelebilir. E, daha fazla uzatmadan BitTorrent'e geçmek istiyorum. Zaten akşam bunun detaylı analizi gelecek. Kanala abone olarak bildirimleri açarak bunlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. E, şöyle ekranımızı büyüterek artık B T T'ye bir geçelim. B T T'nin genel bir şekilde analizini yapalım. Ee, şöyle ilk önce bir teknik analizini yapacağım. Yukarıdan gelen bir trendimiz söz konusuydu. Ee, bu trend daha kırılmadı arkadaşlar. Bu trendin kırılımıyla beraber ben biraz daha e, işlerin sertleşeceğini düşünüyorum açıkçası.
E, bakıldığı zaman buradaki konum e, benim gözümde ilk başta e, gözüme çarpan konum şu. Şu yukarıdan gelen trendimizi zaten konuşacağız. Bu bir dursun. Ondan sonra hatta şunu şöyle bir şeffaflığını azaltalım. Yani şu şekilde dursun. Yukarıdan gelen trendimiz söz konusu. Burada bakıldığı konumda bizim red yediğimiz noktalar aslında e, tam anlamıyla şu konumlar arkadaşlar. Bu konumdan bir red yiyoruz e, genel anlamda. Bakın iğneler hep içinde atmış ve üstünde bile kapanış yapamamış. E, bunun da rengini şöyle kırmızı yapacağım. E, daha fazla kafa karışmasın diye. Bizim red yediğimiz konumlar bu konumlar. E, bu konumların fiyat aralığı da ortalama yetmiş altı seviyeleri. Şöyle bakarsak sıfır nokta sıfır yetmiş altı seviyeleri. E, ve buradan gelen bir alttan gelen bir şu alttaki mumu saymıyorum. Bunda çünkü çok hızlı bir yükseliş gelmişti. Şuradan baz alırsak eğer şu konumda bir yükseliş trendine girmeye çalışıyor aslında e, coin'imiz. Şöyle bunu da şeffaflığını arttıralım. Evet. Burada bir üçgen formasyonumuz var arkadaşlar. Bu üçgen formasyonuyla beraber aslında hedefimiz yani bu şekilde red yedik. E, buradan red yedik, buradan red yedik ve daralarak bunun devam etmesidir. Bunun hedefi de e, tam anlamıyla bu üçgenin hedefi de e, çizecek olursak bu noktadan red yediğimiz konumları baz alırsak bu şekildeki bir yükseliştir arkadaşlar. Bu da sıfır nokta sıfır bire denk geliyor. Bunu da çizelim aklımızda kalması için. Yani şu konumlarda e, tekrardan hedef noktamız var. Ama buna kadar arkadaşlar e, tabii ki red yediğimiz konum burayı aşmamız gerekiyor. Burayı aşarsak eğer e, yukarı yönde aştığımızı düşünürsek red yiyeceğimiz ikinci konumda tabii ki burası olacaktır. Yani şu şekilde bir hareket görebiliriz. E, bu konumda şöyle çizecek olursak e, bu konumlardır sıfır nokta sıfır seksen üç seviyeleridir. E, seksen üç seviyesinden red yiyip de eğer yukarı yönde bir kırılım gelirse o zaman hedefimiz sıfır nokta sıfır bir olacaktır. E, buradaki red konumu e, illaki gelecek, yani kısa da olsa bu reddi yeme olasılığı yüksektir. Çünkü insanların satış noktası olarak biz e, burayı belirleyebiliriz arkadaşlar. E, bu noktalar bizim için satış konumu olabilir. Buradaki olduğu gibi. E, çünkü çok fazla insan sıkıldı artık BitTorrent'ten e, satış yiyerek bu şekilde burada oynayıp daha sonrasında sıfır nokta sıfır biri e, hedef olarak belirleyebiliriz kendimize. E, şu andaki hedef konumumuz tabii ki sıfır nokta sıfır seksen üç seviyedir. Burada çizdiğim noktadır. E, umarım ki anlaşılmıştır bu konu. Böyle bir formasyonumuz söz konusu bu konumda. E, tabii ki yukarıdan gelen trendimizi de e, kırmamız gerekiyor bunun için. Kırmış da oluyoruz zaten. Onu da şöyle e, tekrardan açalım. Yani bu konumlarda şöyle düzgün çizecek olursak bu konularda da bir e, trendimiz söz konusu. Bu trendimizi de kırmış oluyoruz. Direnç noktamızı da kırarsak. Yani BitTorrent'te bu şekilde e, güzel bir formasyon hedefimiz var. E, umarım ki bu formasyon hedefine ulaşırız e, diye demek istiyorum. Tabii ki çok fazla içeride insan kaldı. Bunların sebebini de ufaktan konuşmak istiyorum. E, arkadaşlar eğer, eğer siz BitTorrent'i alttan aldıysanız hiçbir sıkıntı yok. Yani bu konulardan yakalayabildiyseniz hiçbir sıkıntı yok. Hatta şu konumlar bile sıkıntı değil. Ben fazla e, çok fazla abartmadan şunu söylemek istiyorum. Eğer şu konumlardan aldıysan Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Neden? Çünkü çok fazla e, yukarıdan almamışsın. Tamam, BitTorrent'i bu konumda da almak benim için çok fazla hani doğru bir karar değil. E, ama sonuçta burada bir stabillik var. Burada bir trade'e girilebilirdi. Ama eğer sen burada yüzde beş stopla girmediysen bu da bizim için bir risktir. Yani burada düşünürsek, şu konumda aldığını düşünürsek bu konuda yüzde beş stopunu koyman gerekiyordu. yüzde beş stop seni hiçbir zaman üzmeyecekti. Hedef olarak da kendine en kötü şu direnç noktalarını baz alsaydın e, üç oranında bir ödül oranı vardı. Yani bu şekilde bir şey yapman gerekiyordu kendince. E, bunu söylemek istiyorum. Hatam bir tek buydu. Eğer buradan aldıysan, eğer yukarıdan aldıysan hatan neydi? Yani şu konumlardan aldıysan hatan neydi? Hatam bence e, çok fazla FOMO'ya kapılmandı. Bu piyasada FOMO olayı çok fazladır arkadaşlar. E, bu FOMO'ya kapılmamak gerekiyor. Çünkü bu FOMO bizi çok kötü yerlere sürükleyebilir. Aynı burada olduğu gibi. E, burada alım yaptıysan eğer FOMO'ya kapılmışsındır. Bu noktalarda alım yaptıysan e, en kötü şöyle bir formasyon görebilirdin. Hani buradaki şuradan çizmek gerekirse aslında şuradaki kırılımı bekleyebilirdin bu noktada da. E, bu kırılım gelmediği süreçte de e, hatta bu kırılım şu şekilde gelmesi gerekiyordu. Bu kırılım gelmediği süreçte alım yapmazdın. E, buradaki kırılım hedefi de tabii ki bu şekilde olacaktı ama bu kırılım gelmedi. Yani demek istediğim olay e, kırılımlar ve formasyonlar beklenmeden işlem açılmaması gerekiyor. Ve işlem açıyorsan da tam anlamıyla kesinlikle e, bu noktada stoplaşman gerekiyordu. Aynı şey burada da geçerli. Hani bunu yanlış anlaşılma olmasın. Buradaki kırılımla beraber yine yüzde beş stopla kurtarabilirdin. E, bunlara dikkat etmen gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum. Üçüncü olarak tabii ki aynı seviyeler buraya için de geçerli. Yani şu konumlar, şu konumlar bizim için geçerli. Yani demek istediğim, daha demin anlattığım konum şu konum için geçerli. FOMO olayı burada da aynı şey geçerli. Şimdi bu konumda eğer bu konumlarda aldıysan büyük, büyük ihtimalle bir arkadaş tavsiyesiyle B T T'ye girdiğini düşünüyorum. Bu konularda hatam neydi? Burada yine FOMO'ydu. Yani bu kadar yükseliş yakalamış bir coin'e e, bu kadar hani bilinçsiz bir şekilde girmek kötü bir olay. Gerçekten bu üzücü. Şimdi günlük grafiğimize baktığımız zaman iğneyi baz alırsak iki günde yüzde yüz yükselmiş. Yani bu yüzde yüz yükselişe tabii ki bir geri çekilme gelecekti ne olursa olsun. Ha, yükselebilir miydi? Yükselebilirdi ama FOMO benim için her zaman kötüdür. FOMO'ya kapılmam. Ee, o yüzden böyle düşünebilirsin. Yani FOMO'ya kapılmaman gerekiyor. İşlemlerinde stopsuz açmaman gerekiyor. Hatam bu noktada B T T'de bu olabilir. Bunları anlatmamdaki sebep e, bir dahaki işlemlerinde dikkatli olman. Yanlış anlaşılmasın kesinlikle. Eğitimlerimizde bu şekilde e, dersler veriyoruz. Bunları katılarak sen de bir şeyler öğrenebilirsin istersen. E, bu piyasada bilgi edinmediğin sürece, e, bu piyasayla ilgili bilgin olmadığı sürece, temel analiz, teknik analiz bilmediğin sürece aslında e, kar etme olasılığın e, düşüyor. O yüzden e, bunları öğrenerek daha da maksimum karlar elde edebilirsin minimum riskle. E, B T T'de hedeflerim bu şekildeydi. Bunun şöyle fotoğrafını çekerek zaten e, ben de Telegram'da yayınlarım arkadaşlar. E, bunu da alalım. Şöyle resim U R L'sini kopyalayalım. E, bu şekilde E, bir şey söz konusu. Umarım ki bu hedefi görürüz. E, buradaki kırılımın aşağı doğru olmaz arkadaşlar. E, bu kırılım aşağı doğru olursa zaten e, daha da sürüklenecektir. Hedef noktamız sıfır nokta sıfır altmış iki seviyeleri olacaktır. Umarım ki sürüklenmez. Daha da e, düşüşler görmeyiz BitTorrent'te. Artık yeter diyor yani artık BitTorrent. Ama bu kadar yükselişe de ben bu kadar da içeride bırakayım e, diyor yani baktığın zaman. Bu kadar büyük yükselişe bu kadar içeride kalma gayet normal bu piyasada. Umarım ki bir daha üstte kalmazsınız arkadaşlar diyerek videoyu bitirmek istiyorum. Katıldaki eğitimlerimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. E, sıfırdan eğitim grubuna gelebilirsiniz. E, benle iletişime geçmenin en iyi yolu Twitter bu arada. Twitter'dan bana D M üzerinden ulaşabilirsiniz. Coin analizi sormadığınız sürece her türlü cevap vermeye çalışıyorum. E, umarım ki faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek, bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.